Yazıklar olsun onlara.
Hepsini ya.
Ne zaman?
Yarın.
Yarın. Yarın vuracaksan hepsini.
Ne?
Yarın vuracaksan hepsini.
Ha.
Ey, tek başına gideceksin hepsinin yanına. Ben yine çağırırsan.
Ha.
Silahımı alayım geleyim.
Tamam.
Hepsini ateş edek.
Ha.
Tamam o zaman. Sen öyle değilsen öyle yapak. Arkadaşlar yarın çatışmaya gidiyor ha. Nasıl yapacaksan? Bir şey yapacaksan. Allah'ını seversen.
Dri.
Diri de çekeceksin. Saz da oynayacaksan. Arkasından. Yok.
Vano.
Allah Allah. Ama ben hiç tahmin etmedim ha. Ben dedim onlara ama beni dinlemediler. Ben onlara söyledim. Onlar dediler yok. Onlar dediler yok. Vallahi billahi ya. Evçiye ya. Evçiye ya. Mazlum Taş, Memoli İzmir, Muhittin. Gulan. Gulan'ı alıyorum arkadaşlar. Gulan, Gulan. Çok güzel bir parça okusun bize arkadaşlar. Gulan.
Le vidile.